Selam arkadaşlar. 9. sınıf yazılı hazırlığımız devam ediyor. Yiğit Hoca Matematik kanalından hepinize merhabalar. Birinci sorumuz arkadaşlar sıralı ikili ile ilgili. Daha önceki çözümlerimizden hatırlarsanız birinci bileşeni birinciye, ikinciyi de ikinciye eşitlemiştik. O halde yazıyoruz. X eksi y eksi 7, x artı y eksi 3. Alt alta yazdığıma dikkat edin. Çünkü bir taraftan da nasıl çözeceğimizi düşünüp ona göre yazıyoruz. Bunlar taraf tarafa toplandığı zaman eksi y ile artı y birbirini götürür. X, x daha 2x eksi 7 ile eksi 3 de eksi 10 olur. 2'ye böldüğümüz zaman da x'i eksi 5 bulmuş oluruz. Peki y'yi nasıl bulacağım? Arkadaşlar isteyen istediğinde yazsın ama alttaki daha kolay. Eksiyle uğraşmamak adına getirip x gördüğüm yere eksi 5 yazarsam y'yi bulmuş olurum. Eksi 5'i diğer tarafa atıyorum. Artı 5 oluyor. Eksi 3 ile 5'in toplamı da 2 sonucunu veriyor. O halde soruda istenen kısma yazalım. 3 çarpı x yani eksi 5 artı 2 çarpı y yani 2. Eksi 15 artı 4'ten sorumuzun cevabı eksi 11 olmuş olur. İkinci sorumuz da aynı mantıkta bir soru arkadaşlar. Birinci bileşen birinciye, ikinci ikinciye eşitleniyor. Hemen yazıyorum. 4x eksi 1 eşittir 11. Y eşittir x artı 2y. Basit bir denklem mi var? Hemen şuradan bulalım. Eksi 1'i diğer tarafa atıyorum. 4x eşittir 12. O zaman x eşittir 3. Bakın bunu hemen getirip şurada x gördüğüm yere yazacağım. Y eşittir 3 artı 2y. Şu y'yi bu tarafa, 3'ü de diğer tarafa atalım. Eksi 3 eşittir 2y eksi y'den y'yi eksi 3 olarak bulmuş oluruz. Bizden istediği x virgül y ikilisi. X yerine 3, y yerine eksi 3 yazıyoruz. Oldukça kolay bir soru. Evet, bazen üslü olarak karşımıza çıkıyor. Mantık değişmiyor arkadaşlar. Birinci bileşen birinciye, ikinci bileşen ikinciye eşit olur. Şimdi 2 üzeri x 32. 32'yi daha önceden hatırlıyor olmanız lazım. 32 2'nin 5. kuvveti arkadaşlar. Buradan x eşittir 5. Peki bilmiyorsam nasıl bulacağım? Arkadaşlar sürekli 2'ye bölerek. 2'ye bölsem 16. Bir daha bölsem 8. Bir daha bölsem 4. Bir daha bölsem 2. Bir daha bölsem 1. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. O halde 32 yerine 2 üzeri 5 diyoruz. Gelelim diğer tarafa. Solda 2 var ama sağda 4 var. Buradan da x'i bulmuştuk. O zaman isterseniz önce X gördüğümüz yere 5 yazalım. 5 eksi 3'ten 2 olur. 4'ü 2'nin karesi gibi yazarsak, bakın bu 2 bu 2 karışmasın. Üssün üssü olur. Üssün üssü olduğu zaman da arkadaşlar üsler çarpılır. 2 çarpı 2'den 4 olur. Şimdi başa ve sona dikkat edelim. 2 üzeri y artı 3 eşittir 2 üzeri 4. Tabanlar aynıysa üsler de aynı olacaktır. Yani y artı 3 4 olur. Buradan y 1 olur. Soru neydi? X eksi y farkı. X yerine 5, y yerine 1. Sonucu da 4 bulmuş oluruz. Evet, diğer bir sorumuz yine eşitlikle ilgili arkadaşlar. Artık bununla ilgili soru kaçırmamanız lazım. X kare eksi 4'ü 5'e eşitliyorum. Karekök k'yı x artı 4'e eşitliyorum. Buradan eksi 4'ü diğer tarafa atmamız lazım. 9 olur. Neyin karesi 9? 3 demeyin arkadaşlar. Çünkü eksi 3 de var bu işin içinde. Bakın size bir ipucu vereyim. X'in üzerinde 3 varsa bu 3 tane x anlamına gelir. Yani denklemi sağlayan 3 tane x var. Birbirine eşit olanlar olursa o istisna. X kare olursa 2 tane. Aslında biz bunlara kök diyoruz. İşte sadece x olursa bir tane kök var. Şimdi dikkat ediyorsanız x kare. O halde 2 tane kök olacak. Biri artı 3, biri eksi 3. Zaten şuradan da anlamanız lazım. K'nın alabileceği değerler. Demek ki 1 değil, birden fazla değer var. Peki x 3 olsa getirip yerine yazalım. 3 artı 4'ten ne oldu? Kök k 7 oldu. Neyin kökü 7? Ya da şöyle düşünürsünüz. Kökten kurtarmanın yolu arkadaşlar kare almaktır. Bu kare kökü götürürse k buradan 7'nin karesi 49 olur. Diğer türlü eksi 3 olursa eksi 3 artı 4'ten karekök k 1 olur. Karesini alırsak iki tarafın k eşittir 1'in karesinden 1 olur. Evet, değerlerden birisi 49, diğeri de 1 çıktı. Sıradaki sorumuz kartezyen çarpımla ilgili arkadaşlar. A kümesi 1, 2, 3, B kümesi CD, A kartezyen B'yi bulun diyor. Şimdi A kartezyen B'yi bulurken arkadaşlar birinci elemanı A'dan alıyorum. Ve bunların hepsi sıralı ikili. 1 aldım. İkincisini B kümesinden alıyorum. C.
Bu şekilde ikili ikili eşleştirerek gideceğiz. Bakın 1'i almıştım. C ile eşleştirdim. Sıra geldi D'ye. O zaman D ile de eşleştiriyorum. Birleşim bitti. Daha sonra 2'yi alıyorum. 2C, 2D. Sonra 3'ü alıyorum. 3C, 3D. A'daki elemanlar bitince cevabı da bu şekilde bulmuş oluruz. Bakın sıralı ikililerden aldık. Yerini değiştiremezsiniz. Mesela C1 yazsanız olmaz. Çünkü bu sefer birinciyi C'den B'den aldığımız için B kartezyen A'ya girer. İkinci de zaten bunu istemişler. Hemen bunu yapalım. B'yi önce alıyorum. Bu sefer C 1, C2, C3. D'yi alıyorum. D1, D2, D3. Arkadaşlar bu şekilde eşleştirme. Başka da bir şey yok. C şıkkında ne diyor? B kartezyen B diyor. O zaman ikisini de B'den alacağım. İsterseniz şöyle yazalım. Bakın CD ile CD'yi. Birinciden C'yi aldım. Öbüründen de C'yi alıyorum. Sonra D'yi alıyorum. Birinciden D'yi aldım. Şunlar normal parantez olacak. DC, DD. Peki eleman sayılarına dikkat edelim mi? A kartezyen B'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. B kartezyen A'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar elemanlar farklı ama eleman sayıları aynı. Nereden geliyor diye sorarsanız bunların eleman sayılarının çarpımından geliyor. Evet, bu da bizim formülümüz oluyor. Bakın A'nın 3, B'nin 2 tane var. O zaman 3 çarpı 2'den 6. Mesela B kartezyen B'ye bakalım. B kartezyen B. O zaman B'nin eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısı. Bu 2 idi. Diğeri de 2. Yani 2'nin karesi gibi düşünebiliriz. O da 4 olur. Zaten 4 taneydi. Evet, sıradaki sorumuz kartezyeni veriyor, kümeler istiyor. Arkadaşlar dikkat edin, birinci yazılan A. O zaman ilk yazılan, bakın A'lar aynı. Bunları bir daha yazmıyoruz. B. O halde A'nın elemanları küçük A ve küçük B'ymiş. B'nin elemanları ne olur? İkinci kısımdaki 1, 2, 3 ve 4'müş. 1, 2, 3, 4. Oldukça basit bir soru oldu. Burada A, B, B, C verilmiş arkadaşlar kartezyen olarak. A kartezyen C istiyor. Şimdi A kartezyen C'yi bulabilmem için A'nın elemanlarına ihtiyacım var. Hemen birinci kısımdaki A'nın elemanlarını alıyorum. 1, 2. C'ye ihtiyacım var. C de B kartezyen C'nin ikinci elemanları. Yani nelerdir? A, 1, 4. Diğerler zaten aynı. Hemen A kartezyen C'yi bulalım.
A'dan 1'i aldım. Diğer üçüyle eşleştiriyorum. 1A, 1, 1, 1, 4. 2'yi alıyorum bu sefer. 2A, 2, 1, 2, 4. Bu kadar arkadaşlar. 3, 6 tane eleman oldu. 2 çarpı 3'ten 6'yı görüyoruz zaten. Evet, diğer sorumuz A kesişim B kartezyen C'yi soruyor. O halde ilk yapmamız gereken A kesişim B'yi bulmak. A kesişim B arkadaşlar ikisinde de ortak olan 2 var, 3 var, başka var mı? Yok. O zaman 2,3. Demek ki 2,3 ile C kümesini kartezyen çarpım şeklinde yapacağız. Birinci kümeden 2'yi alıyorum. 3 ve D ile eşleştiriyorum. Sonra 3'ü alıyorum. C'deki 3 ile ve D ile eşleştiriyorum. Gördüğünüz gibi toplamda 4 tane eleman oluştu. Evet. Şu vurguladığımız formülü bir kere daha hatırlayalım. Kartezyen eleman sayısını sorarsa arkadaşlar kümelerin eleman sayısını çarparak buluyoruz. Şimdi A şıkkında A kartezyen B'yi sormuş. O zaman A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısını bulacağız. A'nın eleman sayısı 3. B'nin eleman sayısı 5. 3 çarpı 5'ten 15 buluruz. Gelelim diğer sorumuza. B'nin eleman sayısı çarpı C'nin eleman sayısı. B'de kaç tane vardı? 5. C'de kaç tane var? 4. O zaman sorumuzun cevabı 20 olur. Aynı şekilde C'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı o da eşittir. Kaç olur? C 4 taneydi. A 3 taneydi. 4 çarpı 3'ten 12. Evet, A kartezyen A'ydı arkadaşlar. Siz bulun. Yorumlarda yazarsınız. Evet, A kartezyen B'yi veriyor. A'yı veriyor. B'nin eleman sayısını istiyor. Evet, hiç panik yapmıyoruz. Hemen A kartezyen B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısı. O da eşittir 32'ymiş. A'nın eleman sayısı 4 olduğuna göre hemen 4 yazıyorum. 4 kere 3 12 yapar. O zaman B'nin eleman sayısı kaç olur? 3 olur. Zaten onu sormuş. Evet, güzel bir konu tekrarı oldu arkadaşlar. Bu şekilde daha sonradan konu tekrarları yapacağım. Üniteler bittikçe bunları komple tekrar etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi sorumuz A, B, C kümeleri verilmiş ama A ve B'nin elemanları açık açık yazılmamış. Hemen biz yazalım. 1 ile 3 arasında, bakın 1 dahil 3 dahil eşitlikten anlıyoruz. Tam sayılar. Şu tam sayı demekti.
Yani eksili artılı tam sayılar kümesinden bahsediyor. Fakat zaten pozitif. O zaman 1, 2 ve 3. Gelelim B'ye. 2 ile 7 arasındaki tam sayılar. 2'yi alamıyorum. Dikkat edin. Eşitlik yok. O zaman 3, 4, 5 ve 6. C zaten belli. Bizden istenen şey ne? Kartezyen eleman sayısı. O zaman kartezyenin önünde ne varsa bunun eleman sayısı çarpı C'nin eleman sayısı olarak düşüneceğiz. Bakın hani kartezyeni nokta şeklinde çarpım olarak düşünebilirsiniz eleman sayısı sorularında. O zaman A birleşim B'ye ihtiyacım var. Hemen bulayım. A birleşim B. Bakın birleşim de hatırlatmış olacağız. Önce bir kümeye yazarsınız. 1, 2, 3. Daha sonra diğer kümenin elemanlarını getirip buraya katarsınız. Ortak olanları bir daha yazmanıza gerek yok. Çünkü yazmışız. Mesela 3'ü yazmışım zaten. Bu ortaktı. 4 yoktu yazıyorum. 5, 6. Kaç tane oldu? 6. O zaman 6 çarpı C'nin 4 tane var. 6 çarpı 4'ten 24 bulmuş oluruz. Evet, yine kartezyeni veriyor. A ve B arasında bir bağıntı veriyor. Arkadaşlar isterseniz B'nin eleman sayısına A diyelim. İsterseniz B diyelim. Hani B kümesi diye B diyelim. O zaman A'nın eleman sayısı 3B olur. Bakın bununki de 3 çarpı B olur. Getirip yazalım. A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısı eşittir 48 olmalı. A yerine 3B yazıyorum. B'nin eleman sayısı yerine B yazıyorum. 48. Buradaki 3 ile 48 sadeleşir veya 3'e böldüğümüzü düşünün. B çarpı B'den B kare. 48 3'e böl 16. Neyin karesi 16? Tabii ki 4'ün. Eksi 4'ü almıyoruz çünkü eleman sayısı. A'nın ve B'nin eleman sayılarını soruyor. A'nın eleman sayısı 3B idi. 3 kere 4'ten 12 olur. B'nin eleman sayısı zaten B demiştik. 4 olur. Evet. Gelelim buraya. Arkadaşlar en çok en az soruları var. Dikkat ediyoruz. Bunlar bir yorum sorusu. Şimdi A kartezyen B yazıyorum. A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısı eşittir 52. B 4 veriyor. Hemen getirip yapıştıralım. 4 eşittir 52. 4'e böldüğüm zaman 52'yi 4'e bölüyorum. 13 buluyorum. A'nın 13, B'nin eleman sayısı 4'müş. Şimdi A birleşim B en çok kaç olur diyor. Arkadaşlar A birleşim B'yi normalde şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi bu bir paylaştırma kısmı. Hatta şöyle yapayım. A, B, C yazayım daha rahat anlayın. Normalde A, B, C toplamı birleşimin eleman sayısını veriyor.
Ortak olan şu B elemanı kesişim ne kadar çok olursa A'ya ve C'ye o kadar az kalır. Fakat soruda tam tersini istiyor. Birleşimin çok olmasını istiyor. O halde biz B'nin en az olmasını sağlayacağız. En az kaç olabilir? 0 olabilir arkadaşlar. Çünkü bunun aksini söyleyen hiçbir ifade yok soruda. O zaman biz B'yi 0 alsak burada hiçbir eleman kalmayacak. B'nin 4 elemanı vardı. 4'ü buraya gelecek. A'nın da 13 elemanı vardı. 13 buraya gelecek. O halde birleşimin eleman sayısı ne olacak? 13, 0 ve 4'ten 17 olmuş olacak. En az deseydi, bakın ekstradan bir bilgi vereyim. En az deseydi. En az deseydi. Bu sefer B'yi çok almamız gerekiyordu. Burası A, burası B olsun. B'nin en çok kaç olabileceğini düşünelim. Şimdi B kümesinin toplam 4 elemanı var. O zaman 4 elemanın 4'ünü de buraya versek, buraya bir şey kalmasa A'nın 13 elemanı vardı. 4 orada, o zaman 9 burada kalır. Bunların toplamı da bizim en az cevabımız olurdu. O da 13. Yani biri diğerinin alt kümesi olacaktı. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Bu tarz sorular ÖSYM'nin de dikkat ettiği sorular arkadaşlar. Hemen şurada ve şurada ortak olan ifadeyi görüyoruz. Neler ortak? A kartezyen. Hemen parantezi alıyor. Ne kaldı geriye? B şuradan kesişim C. Elemanlarını bulunuz diyor. O zaman A'nın elemanlarını yazıyorum. Kartezyen B kesişim C'yi bulacağım. Şimdi B ve C'de ortak olan ne var? B'ler var. C'ler var. Hemen kartezyenini bulalım. 1B, 1C, 2B, 2C. Bu kadar kolay bulmuş oluruz. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar yine az önceki soru gibi ortak bir küme bulmaya çalışıyoruz. Sağ tarafta A kartezyen var. O zaman biz parantez açıp sağa kartezyen A'yı yazdık. Geriye ne kaldı? B fark C. B fark C zaten yukarıda verilmişti. A, B 4 kartezyen A kümesi. Bakın böyle yapmam gerektiğini nereden anladım? Şimdi B ve A'ya ihtiyacım var şurada. B olmadığı için B kartezyen A'yı bulamam. C kartezyen A'yı da bulamam çünkü C de yok. Demek ki ikinci bir işleme ihtiyacım var.
Evet, şimdi A1, A2, B1, B2, D 4, 1 ve 4, 2 diyerek kartezyeni bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Geldik buna. A kartezyen B'ye veriyor. Hemen biz buradan A'yı çekip alabiliriz. A kümesi ne olur? Birinci olanlar 1, 2. Başka da yok. B kümesi ikinci yazılanlar A, B, C. Yani şuradaki ikinci yazılanlardan bahsediyoruz. C kümesi de altta birinci yazılanlar. Bakın 1, 3. Hep tekrar etmiş zaten. A kesişim C'yi soruyor. Hemen bulalım. Ne eşittir? A ve C'nin ortak olanları var mı? 1 var. Başka var mı? Yok. O zaman sadece 1 diyeceğiz. Öbürü ne? B. B zaten yazmıştık arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin kartezyenini bulalım. Yani 1 ile A, B, C'yi kartezyen işlemine tabi tutalım. O zaman ne olacak? 1A, 1B, 1C olacak. Evet, bu güzel bir soru arkadaşlar. Yıldızı hak ediyor. Şimdi A, B'nin alt kümesi diyor. A kümesi B kümesinin alt kümesi. Hemen şöyle bir küme çizelim. Bir tane de küçük bir küme çizelim. Bakın yuvarlak olmadı ama illa da yuvarlak olacak diye bir kural yok değil mi? Venn şeması kapalı olsun yeterli. Bu A kümesi, diğeri de B kümesi olacak. Şimdi A'nın eleman sayısına biz x desek arkadaşlar, şunu x desek 3 çarpı x'ten B'nin eleman sayısı ne olur? 3x. A'nın eleman sayısını x dedik. O zaman B ne olacak? 3x. Şimdi x'i zaten yazmışız. O zaman geriye ne kalacak? 2x kalacak. Dikkat ediyoruz. Şimdi soruya geçtik. Yine her zamanki gibi ortak bir şey arıyoruz. Bulduk mu? Bulduk. Sol tarafta B'yi bulduk. Geriye ne kaldı? A kesişim B. Eleman sayısı. O zaman biz bunları ayrı ayrı çarparak 12'ye eşitleyebiliriz. Şimdi B'nin eleman sayısı ne kadardı? 3x'ti. A kesişim B'nin eleman sayısı ne? Arkadaşlar bakın burada bir ayrıntı daha var. Bir küme diğerinin alt kümesi ise kesişim K'den aklınıza gelsin küçük kümeye eşitti. Birleşim de B'den aklınıza gelsin büyük küme eşitti. O zaman A kesişim B küçük küme eşit olacak. Yani A'nın eleman sayısı olan x eşit olacak. Eşittir 12. Bu 3x kare 12 ise 3'e böldüğüm zaman x kare 4 olur. X de 2 olur. Eksilisini alamayız. Eleman sayısı çünkü. Soru ne?
B fark A'yı soruyor. Arkadaşlar B fark A neresi oluyor? B'nin A'dan farkı. Şurası olur. Şu pembe kısım. O da 2x ifade ediyor. Demek ki bizden istenen 2x. X'i 2 bulduğuma göre 2 çarpı 2'den cevabımızı 4 bulmuş oluruz. Çok güzel bir soruydu. Kümelerde şöyle bir kavrattı sanırım. Evet, diğer sorumuz. Bakın artık bunu yalayıp yutmanız lazım. Bu tarz soruları kesinlikle kaçırmamanız lazım. İkisinde de ortak olan A var. Hemen A'yı çekip alıyorum. Geriye ne kaldı? B birleşim C. Zaten bunu yapmazsanız şunu ve şunu kullanmanız mümkün değil. Çünkü A kartezyen B ortada yok. A kartezyen C de ortada yok. İkinci işlem yapacağınızı oradan anlıyorsunuz. Peki bunların eleman sayılarını çarpacağız. A'nın eleman sayısı çarpı B birleşim C'nin eleman sayısı. Yani 6 çarpı 12'den cevabımızı 72 buluruz. Arkadaşlar burada grafik var. Grafiğini çizin diyor. Hemen grafik çizelim. Şöyle. Bir de böyle çizelim. Yalnız önce A'yı mı yazacağım, B'yi mi yazacağım? Ona dikkat ediyoruz. Bunlar önce neyi yazmış? B'yi. O zaman biz de önce B yazacağız. Buraya da A yazacağız. B'nin elemanları neler? Eksi 2, eksi 1 ve artı 1. Eksi 2, eksi 1. Burası zaten 0 oluyor. Bir de artı 1'i yazıyoruz. A'nın elemanları neler? Eksi 1, 0 ve artı 1. Şimdi arkadaşlar şöyle kesikli bir çizgi almaya çalışalım. Tamam. B kartezyen A'yı bulurken ne yapacağız? Önce eksi 2'yi alıp şununla eşleştireceğiz. Yani eksi 2 virgül, bu da kesikli olunca belli olmadı. Eksi 2 virgül eksi 1, sonra eksi 2 virgül 0, sonra eksi 2 virgül 1 diyeceğiz. Ondan sonra eksi 1 alacağız aynı şekilde. Eksi 1 0, eksi 1 1. İsteyen bunu yazmayabilir ama daha rahat anlayabilmeniz için yazmam gerekiyor. 1 virgül eksi 1, 1 virgül 0, 1 virgül 1 olur arkadaşlar. Bunlar teker teker burada getirip göstereceğiz. Peki. Eksi 2, eksi 1'i bulacağım. Önce buradan eksi 2'yi Buradan da eksi 1'i buldum. Şöyle işaretledim. Sonra eksi 2 0. Arkadaşlar eksi 2 0 zaten şurası. Bakın ilk bulduğumuz buydu. Sonra şurası oluyor. Eksi 2 1. Eksi 2 1 de burası oluyor. İkisinin kesiştiği nokta. Sonra şuna geçiyoruz. Eksi 1 eksi 1. X'ten eksi 1, Y'den eksi 1. Bakın size bir ipucu. İlk sırayı bulduysanız gerisi bunun aynısı. Hemen yan tarafta şöyle bakın hiç düşünmeden işaretliyorum. Ondan sonra neyi almam lazım? 1'i. 1'den de aynı şekilde. Bu kadar basit. Evet, bu 3, 6, 9 tane nokta bizim grafiğimiz oluyor. B kartezyen A'nın grafiği oluyor. Neye dikkat ediyoruz? İlk yazılan her zaman x eksende olacak. Evet, A kartezyen A'nın grafiğini soruyor arkadaşlar. O zaman bir tane A daha yazalım. Eksi 2, 1, 2. A kartezyen A ne olur? Eksi 2, eksi 2, eksi 2, 1, eksi 2, 2. Sonra 1, eksi 2, 1, 1, 1, 2. Ondan sonra da 2, eksi 2, 2, 1, 2, 2 olur. Toplam 9 tane nokta. Hemen çiziyoruz. Evet. Eksi 2, 1, 2. Hemen eksi 2'yi şuradan alalım. Şimdi A kartezyen A dediği için fark etmiyor. Nereye yazarsanız yazın. İkisi de aynı zaten. Eksi 2. Hatta eksi 1 yazmamıza gerek yok. Direkt 1, 2 diyelim. 1, 2. Yukarıdan da alalım. 1, 2. Şimdi hangi noktaları alacağım önce? Eksi 2, eksi 2'yi alıyorum. Eksi 2, eksi 2. Şu nokta. Sonra eksi 2, 1'i alıyorum. Eksi 2, 1. Bu nokta. Ondan sonra eksi 2, 2'yi alıyorum. Eksi 2 ile 2. Ne demiştik? Aynen kopyalayıp yapıştıracağız arkadaşlar. 1'e geçiyorum bu sefer. 1'in olduğu kısımda 1, 2, 3. Bakın 1 eksi 1, pardon 1, 1, 1, 2. Sonra 2'ye geçiyorum. 2 eksi 2, 2, 1 ve 2, 2. Toplam 9 tane nokta. Bizim neyimiz oluyor? A kartezyen A'nın grafiği oluyor.
Bu sefer grafik verilmiş arkadaşlar. Kümeler istiyor. Peki birinci yazılan küme hangisi? A. O zaman A kümesinin elemanlarını yazalım. Neler var burada? 1 var, 2 var, 3 var. Dikkat edin eşleştirilmişti. O zaman 1, 2, 3. B'ye bakalım. B'de Y kümesindeki elemanlar. Kimle eşleşmiş? Eksi 1 ile eşleşmiş. 1 ile bir de 2 ile. O zaman eksi 1, 1, 2 olarak yazmış oluyoruz. Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yazılıda başarılar diliyorum.